Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarından ve temel hürriyetler yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Alkışı bırakın, yemin buyursun. Evet. Sayın Bakan, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Adalet Bakanımıza görevinde başarılar diliyorum. Şimdi İçişleri Bakanı Sayın Mustafa Çiftçi'yi ant içmek üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Çiftçi buyurun. Sayın Çiftçi buyurun.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağımı, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and.
Evet, sesi açın. Evet. Sayın Bakan buyurun. Sayın Bakan. Sayın Bakan lütfen yemin. Sayın Bakan. Sayın Bakan lütfen yemin yap. Evet. Sayın Bakan yemini tamamlanmıştır. Sayın İçişleri Bakanımızı tebrik ediyor. Görevinin hayırlı olmasını diliyor ve görevinde üstün başarılar diliyorum. Birleşime 15 dakika ara veriyorum.
Evet, yeni atanan bakanlar mecliste yemin etti. Bekir Bozdağ 15 dakika daha oturuma ara verdi. Özgür Akbaş, gerilimle başlayan ama yemin töreninin noktalanmasıyla devam eden bir süreç, neler aktaracaksın?
Çok gergin, tansiyon yüksek bir oturum oldu. Özellikle Akın Gürlek'in yemin etmesi sırasında Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin protestosu, ağır protestosu söz konusuydu. O sırada AK Partili milletvekilleri kürsünün önünde adeta bir set örmüşlerdi ve o set örerek adeta bir duvar örmüşlerdi ve o duvarın arkasında neredeyse Akın Gürlek yemin törenini gerçekleştirdi ve görevine resmen başlamış oldu.
Ama yoğun bir protesto söz konusuydu Cumhuriyet Halk Partiler tarafından. Tabii onun öncesinde Akın Gürlek kürsüye gelirken Cumhuriyet Halk Partiler kürsü işgali yapmak istediler. O sırada AK Partili milletvekilleri buna engel oldu ve müthiş bir arbede yaşandığını bir kez daha vurgulayalım. Milletvekillerinin, AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin birbirlerine yumruk attıkları görüldü. Ne yazık ki hiç istenmeyen görüntülerdi Meclis Genel Kurulu'nda. Ama sonrasında kürsü önünde bir duvar, bir set çekerek AK Partili milletvekilleri hem yeni Adalet Bakanı Akın Gürlek hem de yeni İçişleri Bakanı Mustafa Çiftçi'nin yemin etmesini sağladılar. O sırada Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin protestoları söz konusuydu. Ancak yemin gerçekleşti. Anayasanın 106. maddesi gereğince bu yemin gerçekleşti ve iki bakan da görevlerine resmen başlamış oldular.